Evet gençler, sıra geldi altıncı dersimize. altıncı dersimizde konumuz vitaminler ve hormonlar. Arkada ismini hala koyamadığımız vatandaşımız bizi izlemeye devam ediyor. Müziksiz bir şekilde derse geçiyoruz. E bu dersimizde bir hormonları çok öyle ayrıntısına girmeyeceğiz arkadaşlar. Vitaminlere çok yüzeysel geçeceğiz. E zaten Ö S Y M uzun senelerdir vitaminlerle alakalı öyle bir şey sorduğu da yok. Ha, sorabileceğini zannetmiyorum T Y T'de. Çünkü soru sorabilecek çok farklı yerler olduğunu düşünüyorum. Ama yine de genel özellikleri, vitaminlerin genel özellikleri, vitamin çeşitlerinin genel özelliklerini e, birkaç ayrıntı noktasında bilseniz fena olmaz. Bu videoda biraz e, sözel manada kendim konuşacağım. E, dokümanda, dokümanda olmayan şeyler var. E, bu konuştuklarımı siz videoyu izlerken not edebilirsiniz arkadaşlar. E, durdurarak veya sesi tekrar dinleyerek not edebilirsiniz. Öyle durumlar olacak, haberiniz olsun. E, bir kere vitaminlerle ilgili ilk özelliğimiz vitaminin organik olması. Yani vitaminler arkadaşlar karbon, hidrojen, oksijen atomları mutlaka bulunuyor. Ayrıca bazı vitaminlerde de azot var. Tıpkı kitinde olduğu gibi, nükleik asitlerde olduğu gibi, proteinlerde ve fosfolipitlerde olduğu gibi. Vitaminler kalıp bir fikir olarak öğrencinin kafasına enerji verir diye düşünülüyor ama hiçbir hücresel solunum yolunda. İşte bu hücresel oksijenli solunum, oksijensiz solunum veya fermentasyon olabilir. Enerji verme gibi bir durumu söz konusu değil. Ama enerjik hissetmemizi sağlayabilir mi? Evet, sağlayabilir arkadaşlar. Tamamı küçük moleküllüdür. Küçük moleküllü olduğu için hepsi ne yapar? Hücre zarından sindirime ihtiyaç duymaksızın geçebilir. Bazıları yağda eridiği için direkt arkadaşlar fosfolipid tabakadan geçerken ve bazıları proteinler, taşıyıcı veya kanal proteinler vasıtasıyla geçebilir diyoruz arkadaşlar. Enzimlerin yapısına öğrenmiştik. Koenzim olarak katılıyorlar. Özellikle arkadaşlar vitaminler bazı metabolik faaliyetler için olmazsa olmazdır. E, koenzim oldukları için de zaten bir vitamin eksikliği başka vitaminle de giderilemiyor arkadaşlar. Bazı vitaminler vücuda öncü vitamin olarak alınıyor. Provitamin olarak kimdir bu vitaminler? Arkadaşlar birisi A vitamini, birisi de D vitamini. Pro A vitamini karaciğerde gerçek A vitamine dönüşülüyor. D vitamini ise güneş ışığının etkisiyle deride sentezleniyor. Bakın bu bilgi çoğu yer kitapta yanlış, ders kitabı dışında çoğu kitapta yanlış. Bakın Pro D vitamini, yani şu Pro D dediğimiz vitamini biz dışarıdan almıyoruz. Yani dışarıdan da alabiliriz ama bu Pro D vitamini deride sentezleniyor. Ne iş sayesinde? Güneş ışığı sayesinde. Güneş ışığında ne var? Mor ötesi ışınlar var. O mor ötesi ışınlar Pro D'yi üretmesini sağlıyor. Yani Pro D deride üretiliyor. Sonra böbrek ve karaciğerde gerçek D vitaminine dönüştürülüyor arkadaşlar. Yine vitaminlerin oksijen, güneş ışığı, ısı, pişirme gibi, hatta metallerle temas gibi madde etkenlerle yapısının bozulabildiğini görüyoruz. Mesela bu durumda bazen işte arkadaşlar sebzeyi, meyveyi metal bıçak yerine seramik bıçakla kesebilirsiniz. E yine vitaminler böyle koyu renkli şişelerde korunuyor. Durumu söz konusu. Sebebi de bu zaten. Yine bitkiler ihtiyaç duydukları vitaminleri kendisi üretir ki zaten aslında canlıların kendi ürettiği şeyler vitamin değildir. Vitamin dışarıdan alınması gereken bir şeydir. Yani bir bitki bir madde üretiyorsa vitamin olarak o vitamin onun için vitamin değildir. Vitamin bizim içindir. Yani vitaminler aslında temel manada esansiyel moleküllerdir. Dışarıdan alınması gerekir ama şimdilik biz böyle bir meslekte olabilir.
Bir vitamin eksikliği başka vitaminle giderilemez dedik. Şimdi vitaminlerle alakalı mevzumuz ne? Şimdi vitamin çeşitleri yağda ve suda çözünenler diye ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Yağda çözünenler niye diyoruz? Zaten bunlar yağ tabiatında. Yani A, D, E, K vitamini zaten kendileri direkt olarak yağ moleküldür arkadaşlar. Dolayısıyla benzer benzerde çözünüyor. B ve C vitaminleri ise, B grubu vitaminler ve C vitaminleri ise suda çözünüyorlar arkadaşlar. Özellikle suda çözünenlerden B vitamininde azot bulunduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ee, yağda çözünenlerin fazlası karaciğerde depolanırken suda çözünenlerin fazlası idrarla dışarı atılıyor. Bu yüzden suda çözünenler günlük alınması gerekiyor. Yani eksiklikleri hemen hissediliyor. Ama yağda çözünenler depo edildikleri için eksikliği anında hissedilmiyor. Şimdi vitaminlerle alakalı bazı mevzuları değinip geçelim. A vitaminin görme yetisiyle alakalı bağlantısı var. Özellikle gözdeki rodopsin pigmentiyle alakası var. Bunlar yazmıyor notta. Bunları kendiniz ekleyebilirsiniz. A vitamini rodopsin pigmentiyle alakası var arkadaşlar. Ee, bu yüzden eksikliğinde gece körlüğüne sebep olabiliyor arkadaşlar. B grubu vitaminlerinin anemi, beriberi, pellagra gibi hastalıkların oluşumuna sebep olduğunu biliyoruz. Özellikle arkadaşlar B vitamini metabolik faaliyetlerde görevlidir. Anemi, kan eksikliği, kansızlık, beriberi ve pellagra'da çeşitli arkadaşlar sinirsel hastalıklar olarak karşımıza geliyor. C vitaminine baktığımızda bir antioksidan etkisi olduğunu görüyoruz ve eksikliğinde bağışıklık sisteminde sıkıntılar ve diş etlerinde kanamalar meydana geldiğini görüyoruz arkadaşlar. D vitamine baktığımızda kemik ve diş sağlığı için önemli olduğunu görüyoruz D vitaminin. Eksikliğinde arkadaşlar işte çocuklarda raşitizm, kemik eğriliği, yetişkinlerde ise kemik eksikliği meydana geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Ona da osteomalazi deniyor arkadaşlar D vitamini alakalı. E vitamine geldiğimizde ise E vitaminin en önemli antioksidan vitamini olduğunu söyleyebiliriz. Hücre yenilenmesi, hücrenin yaşlanmasını engelleme gibi görevleri var. Kanserleşmeyi e, geciktiriyor arkadaşlar ve antioksidanlığın dibine vuruyor vitamini. Eksikliğinde eşeysel olgunlaşma problemleri yaşadığı için kısırlaşma problemleri ortaya çıkabiliyor. K vitamini ise kanın pıhtılaşmasında görevli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Eksikliğinde nedir? Kan pıhtılaşma problemleri ortaya çıkabiliyor diyoruz ve vitaminlere böylece veda ediyoruz. Evet, burada vitaminlere veda edelim ve kime geçelim? Hormonlara geçelim. Evet gençler, hormonlara geldik. Tekrar ediyorum, hormonları çok iyi bilmenize lüzum yok. Sadece genel bazı özelliklerini bileceksiniz hormonların. O kadar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani hormonlarla alakalı çok ekstrem bir şey bilmenize gerek yok. Neden yok peki hocam? Çünkü endokrin sistem dediğimiz A Y T'de kocaman bir hormon sistem konusu var arkadaşlar. Hormon dediğimiz maddelerde organik moleküller zaten, yani zaten mineraller, su dışında, işte asit bazların bir kısmı dışında kalanların hepsi zaten nedir arkadaşlar? O organiktir tabii, malumunuz. E, asit bazlarının da zaten bazıları organik, bazıları inorganiktir. Onu da söyleyeyim, yani asit bazıları da direkt inorganik deyip işin içinden çıkamayız. Çünkü laktik asit, fumarik asit, malik asit gibi organik asit olanları da mevcuttur. Hormonlar arkadaşlar iç salgı bezlerinden salgılanırlar. Bu iç salgı bezlerinin genel itibariyle yapısı epitel doku olmak üzere ama sinir hücresi tabiatında olanları da vardır. Yani bazı hormonlar nöronlar tarafından da üretilebilir ama bu ayrıntı, A Y T ayrıntısı çok girip sizin moralinizi bozmak istemiyorum. Mesela burada bazı Şey, hormonların yapısal özelliklerine girmiş. İşte amino asit yapıda, protein yapıda, steroid yapıda olabilir. Çok evhamlı arkadaşlar varsa bunu bilebilir. Ama müfredat dışı dokuzuncu sınıf diyor ki arkadaşlar işte amino asit, protein, steroid gibi hormonların yapısına ve işleyişine girmez. Yani hangi hormon nasıl bir işleyişi vardır bunu da bilmek zorunda değilsiniz. Tekrar diyorum, hormon çeşitlerini bilmek zorunda değilsiniz. Yani amino asit hormonlar varmış, işte tiroksin bilmene gerek yok. İşte protein hormonu, insülin bilmene gerek yok. Steroid hormonları işte testosteron bilmene gerek yok. Öyle düşünün. Hayvansal özel bezler tarafından işte endokrin bezler, tiroid bezi, hipofiz bezi, hipotalamus gibi bezlerden salgılanabiliyor arkadaşlar. Hormonlar büyüme, gelişme, üreme, homeostasi gibi, zaten homeostasi dediğimiz kavram aslında hormonlara direkt bağlantılı önemli bir hormon. İşte S T H'nin büyüme hormonu, işte G, üreme ile alakalı L H, işte F S H, işte prolaktin, östrojen, progesteron gibi hormonlar. Bu hormonları burada bilmenize gerek yok arkadaşlar. Yine bitkilerde oksin, giberelin, sitokinin gibi hormonlar, bunlar da büyüme, gelişme, çiçeklenme, stomanın açılıp kapanması, yaprak dökülmesi gibi olaylarda da e, kullanılıyor hormonlar diyoruz. Burada mesela hormonların vermiş bu mevzusunu ama bu mevzu tamamen müfredat dışı. Hani bu notu alan arkadaşlara için söylüyorum. Bunu bilmenize gerek yok. Bunu silebilirsiniz. Bunu tamamen görmezden gelebilirsiniz. Tamamen müfredat dışı bu mevzu. Yani bırak dokuzuncu sınıfı, on ikinci sınıf öğrencisi veya on birinci sınıf öğrencisinde bunları bilmesine lüzum yok. Evet, hormonları da kısaca anlattık arkadaşlar. Bu dersimiz burada.